Neredeyiz sen anlat.
Morocco.
<laughs> O, o adı değil. Casablanca.
Evet, neredeyiz?
Casablanca. beşinci Muhammed Meydanı.
Evet.
Bu çok önemli bir lidermiş. Eğer rehberi dinlediysen sen devam et. <laughs>
<laughs> Çok önemli bir lidermiş derken kralmış.
Ha, kralmış.
Bağımsızlığını kazanmasına vesile olan kral. Halk tarafından da çok seviliyormuş.
Biz de çok sevdik meydanından <laughs> dolayı. Nasıl? İlk izlenim? Havası güzel.
Havası çok iyi.
Her şey organikmiş. Ekmek buğdayı organikmiş.
Ekmek buğdayı.
Tabii ekmek dedi adam, buğdaylar çok organik dedi.
Evet. Yo, hepsi organikmiş. Her şey organik burada dedi.
Bu arada biz hangi aydaydık şu an? Ocak. Çilek mevsimiymiş. Çilek mevsimini kaçırmayın.
Yok, bahar havası. Şu an
Kaç derece?
şu an tam Mart Nisan gibi havası.
Ay evet, Türkiye'de de kar yağıyor. İyi ki buradayız. <laughs> Hoş, ben karı çok seviyorum ama yine de iyi ki buradayız.
Tamam hadi.
<laughs> Ne oldu? Bolu'ya mı gidiyoruz?
Hadi kapat.
<laughs> Kapat bak. Evet, neredeyiz? Anlatacak mısın?
Morocco.
<laughs> Ricky Kafe'deyiz. Ricky. Ricky.
Rick.
Rick's Cafe. Sorry. Göstereyim mi? Yalnız Casablanca filmi burada çekilmemiş değil mi? Sen anlatacaksın. Neymiş? Benzeriymiş burası.
Benzeri.
Burada yani film çekildi diye gelmeyin.
Saçıma bak ya da.
Evet, <laughs> böyle kullanılır.
Duş bile alamadım. Bir yüzümüz bile yıkayamadan şu an.
Şu an ikinci Hasan Camisi'ndeyiz. Burası Fas'ın en büyük minareli camisiymiş.
Kübra neredeyiz?
Şimdi ikinci Hasan Camisi'ndeyiz.
Nedir bu caminin özelliği?
Burası, burası en büyük minareli camiymiş. <laughs> Evet.
Dünyadaki en büyük üçüncü cami.
Öyle mi? Yani dünyadaki en büyük üçüncüyü bilmiyordum ama minaresi çok büyükmüş ve şehri,
Aynı anda yüz bin kişi namaz kılabiliyormuş.
bir de şehrin her yerinden gözüküyormuş. Ha bir de kiliselerden ayıran bir özelliği var dedi.
Üç tane gülle koyuyorlar minarenin ucuna.
Evet, normalde kiliselerle hepsinin minaresi aynıymış fakat cami olması için üzerine üç tane gülle koyuyorlarmış ekstra. Aradaki fark bu.
Aa, buradaki manzara güzele benziyor.
Ne çok mu artık? Evet, Casablanca akşamından merhabalar. Burada BİM gördük. <laughs>
Vallahi var.
Şu an hangi markete gidiyoruz?
A yüz bir.
<laughs> Hayır, market. <laughs> Şu an markete gidiyoruz. Burası sıcak diye aldanmayın gençler. Aslında serin, üşüyoruz. Sokakları da çok enteresan.
Kimsenin aldandığını da sanmıyorum üzerinde mont varken ya.
Yok şöyle ince montla gelmeyin yani en azından. Biraz titretiyorum galiba telefonu ama. Neyse, daha güzel görüntüler çekeceğim şimdi.
Tamam kapat da.
Marrakeş'teyiz. Şu an nereye gidiyoruz?
Morocco.
<laughs> Hayır, zaten şu an Morocco'dayız.
Ha, Marrakeş.
Bahçenin ismi neydi?
Ya Saint Laurent'in küllerinin döküldüğü yerde.
Evet, şu an çok güzel bir çiçek bahçesine gideceğiz. Yalnız bu sokak çok güzelmiş. Çok beğendim burayı. Şöyle değil mi?
Ya ağaçlarda portakallar var.
Ay, evet. Sokaktaki çoğu ağaçta portakal mı mandalin mi onlardan var. Süper bir sokak. Türkiye'deki yazlık yerlere benziyor gayet buralar. Sanırım bahçenin önünde sıra var. İçeride biraz daha çekeceğiz. Burada Yves Saint Laurent'in küllerinin bir kısmının bulunduğu yer. Kendisi küllerini yakıldıktan sonra bir kısmını burada bulunmasını istemiş. Biz şu an yerini
Bilmiyorum. Geçiyordu kanka.
Bir şey altıya bir şey çizmemiş.
Fas içinden ağırladığı insanlar var. İçerisi misafirhane. Misafirhaneden sonra büyük bir avlu var. Orası tamamen kendine özel bir yer. İşte bu adamın dört tane eşi varmış. O açıdan da dört tane rezidans yaptırmış. Biz çıkarken, çıkış yolundayken o rezidansları göreceğiz. O açıdan ayrı ayrı rezidanslar yaptırmış onlara. Aynı zamanda e, bilinen işte bu saraylarda olan cariyelerden oluşan yerler var. yirmi iki tane cariyesi var bu adamın. yirmi iki tane cariye içinde e, özel yerler yaptırmış. Oraları göreceğiz. Ondan sonra çıkarken de o rezidansları gördükten sonra çıkacağız.
Arkadaşlar şu an sarayda vezirin kendi özel bahçesindeyiz. Burada özel kahvesini yudumluyormuş ve şifalı bitkiler varmış. Harika gözüküyor. Taht yeri de burası. Burası da mozaik işlemeleri. Pasta işçiliği meşhur. Şu an Marrakeş'te otelimize geldik. Burası süper bir otel arkadaşlar. Uluslararası servis zaten.
Güzel. Casablanca'da biraz hayal kırıklığı oldu
Marrakeş harika bir yer.
Marrakeş çok güzel ya.
Şu an otelimiz de mükemmel. Akşam da havası böyle. Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Oh, harika harika havası, güneşi mükemmel ötesi. Bir de yanaklarım pembeleşmiş olabilir. Buranın havası sıcak. Sıcak ama güneşi terletmiyor. Çok enteresan bir şey var. Hava çok sıcak ve hiç terlemiyorsunuz. Şurada oturulacak yerleri göstereyim. Bakar mısınız? Harika. Bugün biraz dışarıyı gezeceğiz. Ondan sonra gece biraz buralarda oturmayı düşünüyoruz. Çünkü buranın ruhunu çok beğendik. Şimdilik kapatıyorum çünkü yemeğe gidiyoruz.
Neredeyiz? Marrakeş, Menara Mall ve Carrefour. Karşıya geçiyoruz. Marrakeş'in Yeni Medine miydi burası?
Yeni Medine.
Yeni Medine de bunlar arkadaşlar. Eski Medine pek biz beğenmedik, pazar yeri gibiydi. Ama burası güzel gözüküyor. Ekranda resmi görüyorsun, burada kralın resmi galiba.
Bademe de benziyor. Acaba bizim pazarda satılan şey miymiş ya, argan mıymış?
Ama enteresan.
Hayır, pazarda bunlardan var. Ben badem sanmıştım.
Ay, evet, badem badem.
Badem.
Evet. Argan.
Argan.
Bademmiş. Burada organik badem yağı var. Şu argan elle yapılan. Bak eliyle yaptığı argan olan.
Hı.
Öteki ay çekirdeği. Onun, en sondakini bilmiyorum. Argan ellerini incitmeyerek yapıyorlarmış.
Bu siyah olan da argan çiçeği balı.
Bunları yiyebiliyoruz değil mi?
Tabii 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 bunlar ikram.
Hepsini.
Bunlar ikram.
Çay şekersiz.
Şekersiz çay.
Çeker, aa, şekersiz çay.
Ha, çay, şekersiz çay.
Aa bak güzel.
Şekersiz, şekersiz.
Şekersiz.
Sağ ol, merci.
Bu bal mıydı? Şekersiz. Ben onlara Türkçeyi öğreteceğim. Buraya ben geliyorum, diğer rehber geliyor.
Şunu tavsiye ederim.
Öyle mi?
Bizim tahin pekmez kıvamı bir şey.
Frontör de geliyor, öğreteceğiz. Sultan Ahmet.
<laughs> Tam çöl.
Biz bir aldık getirdik eşyaları hep kaldı bavullar. Boş boşa. Ay yavrum benim. Hadi be.
Adam diyor zorunda tuttu beni çekti beni. Ondan sonra para verdi. Ne parası şu an?
Yani burada.
Şekeri
gömdü ayva. O şekersiz, bu şekerli yapıyor. Miloj yapar ya da isteyen olur.
Ha, az şeker.
Miloj ne abi?
Karışım. Miloj karışım.
Sen yine de Hasan amcayla getirmiş. Bak, yani yöresel kıyafet olsa gözlük.
Altı asıl topu hemen çakma. Anında çok. Sen bu her topu açıyoruz. <laughs> Bakma futbolla ilgilenmiyorum diye. Orta yapmayı da unutmadık yani.
Şöyle bir tulum peynir olacak.
Yok yok, masa dolu masa.
Sen çay aldın mı?
Almadım.
Teşekkür.
Dağları
Otur canım, misafir gibi davranma.
Yok, az orada bak.
Bir sos var ama ister misin?
Hadi bakalım. Casablanca Marrakeş turumuzun kapanışını yapacağız. Şu an uçaktayız. Türkiye'ye gidiyoruz. İstanbul. İstanbul'dan <laughs> sonra Ankara. Ee, gece <laughs> Marrakeş'te çok Türklerden hoşlanmasalardı biz yolculuğumuzun sonuna geldik artık.
Ha, Türkiye.
Detaylı artık ben e, düzenleyebilirsem paylaşacağım. <laughs> Yine de ben üzgünüm aslında Türkiye'ye dönüyorum diye ama Tolga memnun anladığım kadarıyla. Neyse gençler, şimdilik görüşürüz.